Azmi Esen, Ankara Beypazarı memleket. Mesleğim kunduracı efendim. Baba mesleğiydi. De bıraktık. Ankara'da atölye vardı. Kızılay'da mağazamız vardı. Kardeşimle beraber biraderle. Efendim. Ondan sonra bıraktık. Oğlan kız evlendi. Huzur evine getirdiler buraya. Oğlan bekar. Diş hekimi. Oğlan buraya getirdi işte, huzur evine. Yaş 83. 1940 doğumlu.
Burada o teyzem hayatta olsaydı burada olmazdı.
Tabii tabii, olmaz mı ya, o bakardı bana. Allah nur içinde yatırsın. O gidince siz iş değişti. Kız evlendi. Abi işte bir insanın gençlik devresi oluyor. Bir orada yaşlı, ondan sonra yaşlandık şimdi artık. Hani zaman geçti. Oldu diyeyim. Yaş 83. Gözüm arkamda yok. Şimdi ölümü de hayırlısını versin de yataklara düşürmeden, çektirmeden bucamıza emanet. Allah'a al diyorum. Var boşa dua yapacak bir şey yok. Diyorum kızım, beni buralara şey yapmam, Beypazarı'na götür. Biz orada aile mezarlığı var. Birader burada da yok demiyorlar. Oğlan bekar zaten, kendine bakamaz. Kız evlendi. Kocası Amerikalı, dil bilmez, şey bilmez. Efendim burada işte bir şey bekliyoruz.
Adım İsmail. 5 yıldır huzurevinde kalıyorum. Babamla birlikte. Yani Kızılcahamam'a bağlı Çamlıdere'de kalıyoruz. Son 10 yılımı Suudi Arabistan'da geçirdim. Bir sene Medine'de kaldım. Bir sene 11 sene Mekke'de kaldım. İşte çocukları evlendikten sonra da iş kader böyleymiş. Bir oğlum, bir kızım var. Dört tane de torunum var. Beni istemeyen yerde ben nasıl barınayım ki? Zaten 18-19 senedir babamgille beraber yaşıyordum. Babam huzur evine şey yapınca köyde kalıyordum. Nitekim ben de mecbur kaldım babamın yanına gelmeye. Yoksa daha elim tutuyordu, ayağım tutuyordu. Köyde iyi kötü bağ, bahçe var. O ağaçlar falan hep viran oldu yani. Bir de insan üzülüyor.
İşte 94'te oğlanın düğününü yaptım. 2002'de kızı verdim. Yani öyle bir yaşantı. Hata kendimi. Kimseye bir şey yapamıyorum. Torunlarımla konuşurum, telefonlaşırız yani. Kızım da konuşmuyor şimdi, oğlan da konuşmuyor. Hanım zaten 2015'te zaten ayrı yaşadık da 2015'te resmen ayrıldım.
Evet.
570 lira nafaka ödüyorum her ay. Böyle bir yaşantım var. İyi kötü bir emekliliğim var işte. Evim yok, köyüm yok. Sabah onlar da yetiştiriyor, onlar da görecekler.
Evet.
Yani diyeceğim böyle hocam.
Büyük babalarını ararlar mı çocuklar?
İşte benim esas kızdığım nokta zaten orası. Hadi dedim beni boş verin. Burada koskoca dedeniz var ya. Oğlan da küçük bir değil ki, 51-52 yaşına girdi. Kızım 45-46 yaşında. Sabah onlar da yetiştiriyor, onlar da görür. Allah hayırlısını versin ne verirse. Bir kadar onlar dedim sırtımda ceketimi satarım sizi gene okuturum diyordum. Millet mesela 1500 lira, 1000 liraya maaşa çalışırken ben 2500-3000 lira maaşına çalışıyordum. Kalifiye elemandım çünkü.
Evet.
Borsa Mobilya Fabrikası'nda döşeme atölyesinin şefliğini yaptım. Büyük fabrikalarda gene aynı şekilde pozisyon yüksekti. Sanat okulundan bebeler gelirdi. Çok talebem var. Yoksa evimde vardı, köyümde vardı. Arabistan'dan geldikten sonra bir kızgınlığıyla, bir öfkeyle hepsini sıfırladım. 19-20 senedir işte babamla yaşıyorduk. 2002'den bu tarafa, 2002'de çıkış yaptım, geldim, orada da emekli oldum. Anneme de baktım, babama da bakıyorum. Hala da bakarım yani. Geçen bacım geldi mesela, babamı izine götürdüler bayrama. 4 gün idare edemedi. Tekrar aldılar geldiler. Yani insan buralara üzülüyor.
Çavuşlar Köyü'nden İsmailoğlu Hasan Şahin.
İşte 18 sene beraber yaşadım ben. Hem annemle hem bununla köyde. 8 ay köyde kalıyorduk. 4 ay Ankara'da, kışı Ankara'da geçiriyorduk. Ankara'da da evi var. Yapamıyordum. Ben yapsam bu yapamıyordu. Üzülüyordu ona da. Ben dedi huzur evine gideceğim dedi. İyi baba dedim, kendin bilirsin dedim. O gidince bu sefer de ben dayanamadım.
Allah razı olsun müdürler de şey yaptılar. Hemen çabuk da çıktı yani. Üstümüz başımız yıkanıyor, tertemiz. Sporumuza gidip geliyoruz. Sosyal faaliyetleri köydekinden daha iyi.
Evet.
Keçiören'de de gitsek, köyde de kalsak yani buraya kadar gene mutlu olamayız. 13 dönüm bahçesi vardı işte. O bahçe bile kurudu yani. 50-55'e yakın ceviz ağacımız vardı, şeylerimiz vardı. Baba dışarıda bahçesini özler. Bir de dağlarda mantar toplamayı sever.
Amcam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür, teşekkür ederim. Siz de İyi, şükür Mevla'ya.
Nasıl geçiyor günler burada?
İyi.
Evet. Kaç yıldır buradasınız?
Ben geleli 7 ay oluyor bu ayla.
7 ay oldu. Evet.
7 aydır buradayım. Daha 76, 77'ye girdik.
Yaş kaç? 76 yaşındasınız.
Evet.
Yani 75 sene dışarıda yaşadınız.
Tabii, tabii.
Burada nasıl alışabildiniz mi?
Tabii zaman zaman alışılıyor yani. Kul kusursuz olmaz.
Hı hı.
Her şeyi göz önüne almamak lazım. Burada her türlü etki var, yardım var, bakım var, yemeklerimizi veriyorlar.
Ama tabii dışarıdaki hayat gibi olmaz.
Efendim tabii aile olursa o ayrı.
Evet.
Aile olmazsa
Kiminiz kimseniz yok mu?
var, 10 tane çocuğum var.
10 çocuk var.
Hı hı.
Bunların ekonomik durumları müsait değil mi? Geliş sebebiniz nedir?
Müsait. Müsait. Geliş sebebim bütün bütüne aile yuvasının huzurunu bozmamak. Bir tarafta muhakkak bir etki oluyor. O çocuklara bu durumu anlatsan olmuyor. Onun için huzur bozmamak için sadece şahsiyetim için ben buraya gelmiş durumdayım.
Şimdi 10 tane evet siz yani siz diyorsunuz aile düzenleri bozulmasın.
İç yüzünü bilmiyorlar. Olayın iç yüzünü. Tabii. Tabii. Çevrede var. Annesi, gelin, oğlan yanına varsan gelinin kaynanası, annesi babası var. Kızın yanına varsan oğlanın annesi babası var. Yani bunların bir etkiler oluyor. Bunları duymamak için, dinlememek için, dedikodu yaptırmamak için ben buraya geldim.
Selamun aleyküm dedeciğim.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim seni sormalı. Sen nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. Kaç yıldır buradayız?
3 senedir buradayım, 3 yıldır.
3 senedir burada. Yaş kaç?
78.
78. Dışarıda kiminiz kimseniz var mı?
Dışarıda 5 tane çocuğum var. 2 oğlan, 3 kız.
Evet.
Çocuklar biri İstanbul'da, biri Sarıkaya'da. Kızlar da kocaya gitti her biri bir yere.
Hı. Teyzem ne zaman rahmetli oldu?
Oldu. O da 92, 102'de.
92 yılında.
92 yılında oldu. He.
Hiç evlenmedin mi ondan sonra?
Evlenemedik.
Evlenemedin. Evet. Peki bu 5 tane çocuğun birinin yanında kalma imkanı yok muydu?
İmkanı bir iki sene kaldık yanlarında. Ondan sonra buraya geldik.
Huzursuzluk mu oldu?
Tabii tabii.
Malum hikaye aynı. Bu insanlar çeşitli sebepler nedeniyle evlatları tarafından bir kenara atılırcasına bu huzurevine yerleştirilmişler. Bu tür şeyleri ekranlarınıza sık sık getirmemizin nedeni anneler babalar bir kalemde silinerek hayattan koparılmasın. Umarız alınması gereken dersler çıkartılır ve küçücük bir köşe evlatlarınca bu insanlara verilir. Hani derler ya, bülbülü altın kafese koymuşlar yine de vatanım demiş. İşte bu amca da yanan evine yanıyor.
Buradan çok memnunuk, çok rahatlık, iyiyik. Bura el kızından, kardeşten, haksızlardan, evi yakanlardan. Bura bin katlı iyi.
Evini mi yaktı?
Evimiz de bura, barkımız da bura.
Senin evini mi yaktılar?
Yaktılar ya.
Kimler neden?
Davara gittim, gece yakmışlar. 2 sene oldu ben geleli buraya. Kara açtı, zahmer oldu, 2 sene oldu.
Evet. Kimin kimsen var mı dışarıda?
Olsa ne olacak ki? Olan ne oluyor ki? Olmayan ne olsun?
Var mı?
Sözüm buradan yürü. Bir kardeş var, o da kulağı asma.
Hiç evlenmedin mi?
Herkes. Başım dağıldı. 35 sene oldu aşağı yukarı. Kuağım, kızım araba çarptı.
Evet, rahmet.
Geçti gitti. Sizler ömür hepsine.
Evet.
Karşımıza Allah'tan başka kimsesi olmayan yaşlı çift çıkıyor. Çaresizlik onların belini o kadar bükmüş olacak ki huzur evinden atılma korkusu bilinçaltına yerleşen teyzemiz gözyaşlarına boğuluyor.
Niye ağlıyorsun?
Vali Bey, kaymakam Yozgat'ın bize sahip çıktı, çocuksuzluk.
Evet.
Biz oğulsuzluk, kimsesizlik. Bizi koruyup aldılar.
Evet.
Allah razı olsun, bize bakıyor. Devletimize, milletimize çok versin Allah.
Şimdi niye ağladın?
Sizler
Niye gözlerin doldu?
bakımsız kaldığımızdan bizi bağırlarına bastılar.
Evet. Kaç yıl oldu?
Valimiz, kaymakamımız, müdürümüz çok memnunum. Yemeğimiz ayağımıza geliyor, bize bakıyorlar. Banyomuza da yaptırıyorlar. Allah razı olsun, devlete çok versin.
Kaç yıldır buradasınız?
Biz 14, 15, 16 gün oldu bugün gelmiyor oraya.
16 gün oldu. Var mı dışarıda kimseniz?
Kimsemize yok gibi bir şey. Kimsemiz olsa buraya gelmezdik.
He.
Hiç doğum yapmadım.
He.
İlk evliliğimiz birbirimizi sürükledik. Şimdi erdik.
Kaç yıl oldu?
Çok 14 yaşında evlendim bununla.
Yaş kaç?
Ben 40 doğumluyum. Bu da 80'ine yakın.
Hı. 80'e yakın. Evet.
Azayım var bunda da.
Siz 70, öyle mi?
Ben de 70-71'deyim.
71 yaşındasın.
İlk kocamız birbirimize çektik, düşündük, getirdik.
He.
Devlete sahip çıktı.
Evet.
Allah sizlerden razı olsun.
Evet. Peki bu yaşa kadar nasıl yaşadınız dışarıda?
Yaşadık. Orayı bırak. Orayı bırak.
Çok mu sıkıntı çektiniz?
Orayı bırak.
Allah'ım valimiz, valimiz, kaymakamımıza ömür versin. Sonra buralara ömür versin. Çok bakımları iyi.
Hı.
Yemeğimize de ayağımıza geliyor, çayımıza da. Müdürlerimiz hepsinden Yozgat'ın taşına toprağına kurban olurum.
Merhabalar.
Merhaba canım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim yavrum. Sağ ol, Allah razı olsun hepiniz.
Kaç yıldır buradasın?
4 senedir buradayım annem.
4 senedir buradasın.
Evet.
Dışarıda kimin kimsen var mı?
Dışarıda kurban olsun annem. 4 tane oğlum var.
4 tane oğlan ne iş yaparlar?
Evet. İkisi Ankara'da, biri İzmit'te, biri Alanya'da.
Evet. Aa,
Oğlum biri emekli ana tamirden, tornacı.
evet.
Birisi de yine emekli vakıf şeyden, Geride Vakfı'ndan. Birisi de pazarcı dükkanı vardı.
Evet.
Öbürü de Antalya'da resim şey var, dükkanı var.
Peki 4 tane bu çocuğun yanında barınamadın mı?
Kader diyelim, bu da Allah'ın imtihanı diyelim.
Yani ben şimdi dondum kaldım. <laughs>
<laughs> Bir oğlumun yanındaydım. Onun da bir kızı öldü 19 yaşında.
Evet.
Gelin huzursuz oldum. Burada benim memleketim. Ben Ankara'dan geldim. Maliye Bakanı'ndan emekliyim ben.
Evet. Evet. Yani siz dışarıda da emekli aylığınızda geçinebilirdiniz.
Burayı tercih ettim.
Niye burayı tercih ettiniz?
Tabii ki, tabii ki. Kısmet.
Kısmet.
Yalnızlığı pek kaldıramadım, ne bileyim. Yalnız evde tuttum, oturdum ama burayı tercih ettim. Burada benim memleketim. Zaten burada doğdum, büyüdüm ama Ankara'da yaşadım. 70 sene Ankara'da.
Anacığım şimdi sen bu 4 tane çocuğu 9 ay 10 gün karnında taşıdın.
Evet.
Geceleri uykusuz kaldın. Bu sizi yaralamıyor mu?
Yaralıyor.
Yaralıyor değil mi?
Evet.
Ağır bir şey.
Evet.
Yine bu durumda yine neler düşünüyorsun onlar hakkında?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Onların hakkında çok, yani Allah acılarını göstermesin, huzurlu yaşasınlar. Bu da bizim imtihanımız. Allah imtihanı sever.
Mutlaka mutlaka.
He. Belki bu da benim kaderim böyle. Yakup Eyüp Peygamber 40 sene görmedi oğlunu biliyorsunuz.
Şimdi gelinler razı gösterse, rıza gösterseydi evlatlar alır mıydı?
Evet.
Sırf gelinlerden sebep mi?
Herhalde öyle.
Şimdi siz böyle gün görmüş bir teyzemize benziyorsunuz.
Ben kötüyüm. <laughs>
Ne bileyim bir sıkıntı vereceğinizi zannetmiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Öyle de ne bileyim be yavrum. Bu dünya böyle, bu devir böyle diyelim.
Ama şeyi de unutmamak lazım. Cennet cehennem annelerin ayağının altındadır diye bizim he?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Ne bileyim, evlatlarım da kötü bir evlat değil yani. Terbiyeliler, ahlaklılar yani öyle. Aman demek ki güç yetiremediler. Ya da kaderimiz böyle diyeyim. Oğlanlara da bir şey söyleyemem.
İşte ana yüreğinin en çarpıcı örneği. Bu duruma rağmen yine de evlatlarına toz kondurmuyor.